Ben Yasin. Bugün sizlerle beraber popit videosu çekeceğim. Şimdi popitimiz de var burada. Şöyle. Söylenişe göre arkadaşlar, işte bu popitler çıkarttıkları her bir seste popit e, çıkarttıkları her bir seste ruhani varlıkları rahatsız ediyormuş. Ben onun üzerine bir video çekeyim dedim. Bizim korku ve eğlence kanalı olduğumuz için hadi bakalım. Popit canavarı. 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 Ne oluyor lan? Sen git, sen git. Öbür tarafa. Anas. Ne oluyor oğlum? Lamba da kapandı. Nasıl çekeceğim ben bunu? Lamba kapandı. Ha. Ha. Lamba bir kapanıyor bir açılıyor birader. Oğlum. Arkadaşlar popitim nerede? Arkadaşlar bak bakın popitim yok. Arkadaşlar o canavar popitimi geri versin arkadaşlar. Ben ona on lira verdim ya. on lira verdim ona. <laughs> Ağlamayacağım, şaka. Şimdi e, o popit canavarını bulmak, bulmamı istiyorsanız yorumlara bana en, en fazla sizden yirmi beş like istiyorum. yirmi beş like atın, yorum atın, abone olun. E, haftaya haftaya video çekeceğim. Yani haftaya bir ara video çekeceğim. O da Samara Morgan videosu olacak. Onu da izle, izlemediyseniz izlersiniz. Daha yeni çekeceğim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar da. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Nerede kapanacağım ben bunu? Heh.